Nasıl başlasam konuya bilmiyorum. İlk önce seni çok özlediğimi söyleyeyim. Bayağı oldu galiba gözlerini yakından görmeyeli. Günlerdir görüşemiyoruz. Gerçi yan yana gelsek ve ayrılsak daha bir dakika geçmeden özlemeye başlıyorum ya ben seni. Günler ne ki? Çocuk gibiyim hala. Beni bıraktığın günden beri gururumu bile annem topluyor odamdan çoğu zaman. Ve sesini yükselterek bırakma şu umutlarını sağa sola diye de kızıyor ara sıra. Neyse, bunlardan bahsetmeyecektim sana. Hazırsan bir şeyler söylemek istiyorum. Şu an bunu dinlediğinde belki yanında olacağım, belki olmayacağım. Belki hayatta olacağım, belki olmayacağım. Neyse. Yavaş yavaş toplayıp kendimi geldim yine huzuruna. Sakın suratıma bakıp yine mi sen geldin deme. Kırma gururumu bu sefer. Birkaç bir şey söyleyip gideceğim zaten. Şimdi gözlerini kapatıp bir kez olsun hayalime ortak olmanı istiyorum. Başlıyorum, evet. Evet, şu an tamamen hazırım galiba. Şey... Benimle yaşlanır mısın? Evet. Evet, benimle yaşlanır mısın sevgilim? Benimle bölüşür müsün hayatını? Ömrünü bana adayabilir misin? Bir masada yan yana otururken canımı acıtır mısın ayağınla ayağıma basıp? Ne bileyim kocacığım der misin mesela bakıp bana? Aynı evde aynı yemekleri yer miyiz karşılıklı? Ve bir anahtarımız olur mu aynı kapıyı açan? Mesela akşamları işten geç gelince hesap sorar mısın bana? Hani hep bahsederdim ya, ufak bir kızımız olsun diye. Onun ismini koyabilir miyiz beraber? Büyütür müyüz onu? Bir elinden sen, bir elinden ben tutup götürür müyüz bir yerlere? Aramızdaki en büyük kavga kumanda için olur mu sadece? Bir gün sabah erkenden uyanıp temizleyelim derken evi kirlenir miyiz beraber? Boyayalım derken yüzümüze gözümüze bulaştırır mıyız? Şey, e, bazen akşamları kıskanır mısın beni evde olmadığım için arkadaşlarımdan? Fırça atar mısın bir ton? Ve seni öpmeye çalıştığımda kendimi affettirmek için istemiyor gibi yapıp bırakır mısın kendini kollarıma? En basitinden dolabını paylaşır mısın benimle? Bir tarafında senin, bir tarafında benim üstlerimin olduğu. Ya da daha önemlisi yatağını, yastığını paylaşır mısın benimle? Bir çift yorganımız olur mu hani kızdığında elime verip salonda yatmamı söyleyeceğin kadar büyük. Ne bileyim işte, Torunlarımız olur mu bir gün? Düşünsene bir gün bulunduğumuz yerden çok uzakta, kahve içerken seninle karşılıklı, hatırlar mısın bu dediklerimi? O gün de sana benimle yaşlanır mısın dediğimde, yaşlandım işte der misin? Kısa sözü, benimle bir hayatı paylaşır mısın? Seni mutlu etmek için çabalayacağıma söz veriyorum. Hadi ver elini, omzuma yaslan ve benimle yaşlan. Ne dersin? Yapabilir misin? Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Murat Turşat Doğan.